Hi darling.
Ne?
Salak bu ya.
Salak demeyelim abla.
Ne diyelim canım?
Biraz naif.
Allah'ım seni de ikide bir meşgul ediyorum ama bana bir yol göster. İyi ki evlendiniz. Kumru, bu elbiseyi hatırladın mı? Hani Diana Charles'tan boşanınca bir elbise giymişti, intikam elbisesi diyorlar ya. Aynı ona benzemiyor mu?
Evet.
Dur, nereye gidiyorsun? Yuvamın yıkılışını kutluyoruz.
Bu üstünüzdeki nerede? Beyza. Ender. Hanım.
Zeho.
Zero. Baba.
Konuşma benimle.
Ajdar selam get. Salak yani. Bir aptal yerine koyan herkesin aklıyla oynayacağım. İlaç falan değil. Kullandığı şey Ender'in zehri.
Hey.
Kumrucuğum yaşayacak mı? <laughs> Ay şaka yapıyorum gül diye ya, böyle acilin önünde yürüyor gibisin ya o yüzden. <laughs>
<laughs> Kavga ediyorlar.
Halit kime ne bıraktı acaba?
Ay her şeyini sana bırakmış anne.
Ya sen eminsin de bir de ona sormak lazım. Adam uzun boylu esmer seviyor. Tipi değilsin bir kere.
Bana bak, ben herkesin tipiyim, tamam mı? Ne yazmış?
Saçların, gözlerin alev alev çağırıyor yangınlara.
Sen Behlül müsün?
Sen rahat ol.
Ne? Rahat mı olayım? Abla bak sanki balkonu mutfağa katmışım, tamam yerim genişlemiş ama balkonsuz kalmışım. Öyle bir durumdayım, anlatabiliyor muyum?
Ne güzel heyecanlı bir gün geçirdik. Arada bir buluşalım ki paslanmayalım.
Aa, o zaman altın günü yapalım ayda bir. Sen de altınları al kaç. <laughs>
Bu da kendini Hasan Ali'nin oğlu sanıyor.
Halbuki Zehra'nın kocası bir türlü kabullenemedi gitti.
Bye bye.
À bientôt.
Herkes kendi montunun renginde arabası var. Ben de mavi taksilerden bulayım bari.
Yemin ediyorum yere düşmüş 5 kuruş gibi hissediyorum kendimi. Herkes görmezden geliyor. Kimse umursamıyor beni.
Yaşadığın hayal dünyasından çıkacaksın mecburen.
Ya sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeyim?
Sen söyle, sen daha kötüsün.
Bana bak, avukat seni arayacak, tamam mı? Bildiğin her şeyi anlat.
Abla sen deli misin? Ben bildiğim her şeyi anlatsam buradan çıkamazsın be.
Yani şimdi Şahika ile ablam aynı evde.
Sorma sorma, ev yılan yuvasına döndü.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Ha? Ne yapıyorsunuz siz? Utanmıyor musunuz ya hala benimle uğraşmaya?
Yo, utanmıyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Babama gidiyorum. Dün akşamki rezaletten sonra bir açıklama isteyecektir adam haklı olarak.
Ben de geleyim.
Gerek yok.
Bu da iyice Halit'e döndü. Ay, sonu benzemesin. Senin gibi pislikler yüzünden kadın kadına düşman oluyor. Allah cezanızı versin. Ne bakıyorsunuz? Alkışlayın beni.
Abla bak ben bundan korkuyorum yalnız, haberin olsun.
Şahika niye korkutuyorsun kardeşimi? Bak öldürmek yok.
Hastanelik de mi etmeyelim?
Hay Allah'ım ya. Yani evren mucizelerle, etrafım katillerle dolu.
Niye geliyorsun buraya?
Doğal ortamınızda göreyim sizi bir dedim.
Ne doğal ortamı ya? Zebra mıyız biz?
Vallahi zebra mısınız bilemem ama senin koyun olduğun bir gerçek.
Ne koyunluğumu gördün benim ya?
Kaynananız sizle mi yaşıyor?
Evet, kaynanam hem yaşıyor hem bizle yaşıyor. <laughs>
Benim yüzümden, bir yanlış anlaşılma yüzünden o hale geldi. Yoksa bu kız çok iyi bir kızdır. Ağzı var dili yok bir insan. Düşünün, ben gittim bu kızın ilk kocasıyla evlendim. Hiçbir şey söylemedi. Ne?
Portakal isteyen?
Çölde kalsam senin elinden bir bardak su içmem Şahika.
Denize atan da sensin Mahmut. Yani bu durumda masum olan ben oluyorum. Oh bak içim rahatladı.
Sen bizi gerçekten seviyor olabilir misin acaba?
Caner'cim yani sevmek denemez. Ama hoşlanıyorum evet.
Babacığım buyur.
Yıldız'cığım bundan sonra bana da anne de lütfen.
Aa oldu canım.
Şahika Hanım lütfen.
Çağatay'cığım sen de bana anne de.
Yok artık.
Sen nereye geliyorsun?
Yatmaya.
Benimle mi?
Seda ile değil herhalde. Seninle evlendim öyle değil mi?
Sedai!
Biz bebek istiyoruz.
Ne?
Ne bebeği ya?
Böyle gerçek bebek mi Halitcan gibi?
Yani yeni evli çiftler yapar ya böyle küçük küçük insanlar. Ondan bahsediyorum. Keşke oğlum da burada olsaydı.
Şahika, senin bizim bilmediğimiz bir oğlun mu var?
Çağatay, Asuman Hanım. Yani kocamın oğlu benim de oğlum sayılır.
Ay yok, sen iyice kafayı yedin. Babacığım çok sabır diliyorum size. Çok büyük bir sınavdan geçiyorsunuz.
Kızım ben Sırat Köprüsü'nden geçiyorum.
Ya Hasan Ali Beyciğim bir suratıma tükürmediğiniz kalmıştı. O da oldu sağ ol.
Oğlum kusura bakma, kusura bakma.
Baba sen gerçekten çocuk mu istiyorsun?
Ben ölmek istiyorum oğlum.
Yıldız, biliyor musun? Halitcan benimle birlikteyken seni hiç aramıyor.
Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte. <laughs> Hoşça kalın.